Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş. Evet sevgili Balık Burcu arkadaşlarım, size hem tarot açılımı yapacağım arkadaşlar, hem de fincanınızı zaten size niyet ederek kapattım. Bir tane kehanet destesinde kart seçelim. Şöyle kartlarınızı da bir dizeyim arkadaşlar. Konsantre olmuşken şey yapmayayım yani, bölmeyeyim. Orada hazır dura dursun onlar. Şöyle fincanımızı bir kaldıralım. Önce tabii fincanınıza bakacağım da. Şöyle alanımız dar olduğu için arkadaşlar. Evet gel. Güneş geldi gelsin. İsteriz yani. Güzel şeyleri isteriz, kartları. Dizelim. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz Balık burcu arkadaşlarım? İnanın sizin burcunuzun çok desteği var bana. Size keyifle baktığımı söyleyebilirim yani. Gerçekten böyle hani sizin burcunuz geldiği zaman o gün böyle daha şeyim yani, iştahlıyım. Yalan söylemeyeyim çünkü karşılığını aldığım için arkadaşlar. Evet Balık burcu arkadaşlarım, şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanın içine. Fincanımızı bir açalım. Şöyle size de göstereyim fincanın içini arkadaşlar. Siz de görün. Evet, bakın burada böyle bir kapın var. Ama bu kapı böyle şey ardına kadar açık duruyor. Böyle kapıdan bakınca hani arkalarda böyle hafif e, bir silüet de var. Bu senin önünde bir hani fırsat olduğunu ama bu fırsatı böyle değerlendirmek için bir engeli aşman gerektiğini de şey yapıyor, anlatıyor. Bu hani engel gibi gördüğümüz şey hani kendi korkuların, belki de hani başka bir insanın sana koyduğu, senin istemediğin sınırlar da olabilir. Şöyle daha ilerilere baktığımızda da bildiğimiz arkadaşlar, hani benim burada gördüğüm şey e, Gülistan diyeyim ben sana. Yani gül bahçesi. Bu da eğer cesaret edersen seni çok güzel günlerin beklediğini söylüyor. Bu kapıyı açmanda bir destek de var. Bir kişi de var buna destek olan. Bu kişinin isminde bir A, bir K harfleri var. Yardım edecek. Kapıdan girmen için bu kişi, onu söyleyeyim. Belki de fark etmiyorsun ama böyle uzun zamandır bu kişi seni kolluyor. Yalnız bu insanın da hayatında hani bir yaşadığı karmaşa var. Bir saniye, kameraya da bakmam gerekiyor arkadaşlar, çalışıyor mu diye. Evet çalışıyor.
Karmaşa olduğundan dolayı sana böyle tam anlamıyla odaklanamamıştı açıkçası. Yakın zamanda bu insanla bir konuşman, bir görüşmen olacak ve bu konuşma hani kafamızda bazen taşlar yerine oturmaz ya, senin kafandaki bazı taşları yerine oturtturacak. Bu insan öyle bir desteği olacak. Evet, burada bir kalp simgesi de var arkadaşlar. Bu kalp biraz kırılmış, sanki üzerinde bir çizgi var gibi, çizilmiş gibi. Bu da nedir? Hani duygusal bir konuda hala iyileşemediğini söylüyor yani. Biri seni üzmüş ya da böyle hayal kırıklığına uğratmış ama bu kalp kırıklığı geçecek. Çünkü yanı başında da gördüğüm bir şey var. Yaraların kapanacak. Yeniden özgür hissedeceğini, çünkü bir minik bir kelebek müjdeliyor. Sabret, böyle her şey sırasıyla düzelecek. Bayrağın da çıkmış. Bir başarıyı, bir hedefe ulaşmayı da simgeler. Siz de biliyorsunuz bayrağın anlattığını. Çünkü her seferinde bayrağın ne olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, bir şey için hani kutlanacaksın, bir tebrik alacaksın. Bu da seni oldukça gururlandıracak. Ben nereye gidiyorum diye düşüneceksin. Esasında farkında olmadan yükseliyorsun. Yaşadığın deneyimler seni böyle daha güçlü, daha farkında birine dönüştürmüş. Evet, bir gecikme ya da böyle yolundan çekilen bir kişi aslında seni daha doğru bir yöne yönlendiriyor. Neden böyle oldu diye düşündüğünde kendine şunu hatırlat. Hani bu da benim için bir lütuf olabilir diye düşün. Evet, bir kişiyle yollarınız zamanın böyle doğru anında kesişiyor, onu da söyleyeyim. Yakın bir gelecekte hani bu bir söz, bir bağlılık ya da hani bir dönüm noktası da olabilir senin için. Belki de hani hali hazırda bir ilişkin varsa o ciddileşecek. Her ne olursa olsun bu bağ seni hem güçlendirecek hem de mutlu edecek. Alman gereken bir hakkın da var. Onu sana iade edecekler. Kainat seni böyle hani kalbinden geçenle buluşturuyor. Ne yaşarsan yaşa, içini ferah tut. Hayat böyle hani dengeli ilerler ya ve sen hak ettiğin ne varsa ona doğru yürüyorsun balık burcu arkadaşım. Evet, şöyle bir tabağımızı da çevirelim arkadaşlar. Dakikamıza da bakalım. Evet, normal şeylerde, şartlarda şey olarak, dakika olarak dileğinizi bir tutun. Tek dilek tutarsanız çok iyi olur. Evet, çok büyük bir isteğiniz var gördüğüm kadarıyla. Çünkü kalın bir şekilde iniyor. Hedefe doğru da gidiyor. Adım da atılmış. Orada bir insan silüeti çıktı. Adımlarını atmış, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben çok net görüyorum. Çok da kısmetli çıktı. Evet. Şöyle içinde sakladığın hani dileğin işaretleri gelmeye başlıyor. Bu işaretleri böyle gördüğün anda rahatlayacağını da söyleyebilirim. Ama tabii ki görmen gerekiyor. Böyle çoktandır görüşmediğin ya da böyle hani Aranı soğuttuğun diyeyim kişi karşına çıkacak. Hani birkaç ay sonra eski bir konu, bir durum yeniden filizlenecek bu insanın gelmesiyle birlikte. Böyle geçmişi sorgulamayı bırakıp geleceğe odaklanacağını söyle, söyleyebilirim. Yani bu da haliyle sana güzel bir avantaj da getirecek. Şöyle önümüzdeki aylarla birlikte yeni biriyle tanışman da olabilir. Bu kişiyle muhtemelen hani bir arkadaş ortamında da tanışabilirsin. Özel hayatın fincanınızda da gördüğümüz gibi daha ciddi bir boyuta taşınacak. Geleceğe dair böyle kararlar alırken iç sesini dinlemen de gerekebilir. Eğer cesur adımlar atmaktan çekinmezsen bu yılın son altı ayı diyeyim ben sana. altı ayı da geçtik hatta. yedinci ayı bitiriyoruz. Senin için böyle kalıcı mutlulukların yılı olacak. Sevgiden yana böyle çok şanslı ve çok bereketli bir döneme gireceğini de özellikle belirteyim Balık burcu arkadaşım. Evet arkadaşım, şimdi tarot açılımınızı yapacağım. Bir saniye şöyle fincanımızı bir kaldıralım. Evet, şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz bir sevdiğiniz bir insan için şeyi de tarot açılımımı da dileyip niyet edip dinleyebilirsiniz. Çünkü o apayrı, bu apayrı. Çünkü kartlar ne getirecek? Ben fincanda gördüklerim benim öngörülerim ama kartların bir anlatımı var. Tabii o da benim öngörülerimle birleşiyor ama böyle baktığımızda kartlarınıza sana sırrını açacak olan biri de var. Böyle yakın bir zamanda seninle özel bir şey paylaşacak. Onu söyleyeyim. Bu paylaşım seni böyle hem heyecanlandıracak hem de biraz böyle hani çekindirecek diyeyim. Sana bir haber verecek olan biri de var. Bu haberle birlikte bir önünde yol verilecek. Tabii bu hani cesaret etmene bağlı bu yöne doğru gitmen. Evet. İki yola yürüyeceğim diye düşünme. Çünkü burada bir asılan adamımız çıktı arkadaşlar. Tamam, bir şeyin var, bir yolculuğun var. Bu hani fiziksel bir yolculuk olabilir veya hani başka bir yolculuk da olabilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü iki yol birden yürünmez. Bu durum hayatında böyle kalıcı izler bırakacak. Seni bekleyen bu karar ne olabilir arkadaşlar? Bildiğiniz arkadaşlar bu şeydir. Seyahat kartı yani. Bu bir şehir değişikliği de olabilir, bir vazgeçiş de olabilir. Haliyle bu önündeki bu bilinmezlik seni böyle bir değişime sürükleyecek. Bazı şeyler açığa çıkacak, bazıları da böyle kaldığı yerde gizlice duracak. Hani bu senin seçimine bağlı olacak açıkçası. Karşındaki kişi şöyle hani Arkadaşım çıktı yani. Burnundan kıl aldırmayan bir şey insan. Kılıç altılısı da çıktı. Ee, her ne kadar öyle olsa da öte yandan böyle senin şeyini de çok istiyor. Hani böyle onayını istiyor, desteğini istiyor, bekliyor yani. Böyle sıkıntıda gibi görünsen de değil yani. Öyle değil çünkü güneşin de çıktı burada arkadaşım. Gördüğün gibi güneşin çıktı açıkçası. İşle alakalı da soracak olursanız arkadaşlar, ilerleyen günlerde işinle alakalı hani bir görüşme yapabilirsin. Gittiğin yerde birini fark edeceğini de söyleyebiliyorum. Yani kartların öyle söylüyor açıkçası. Ee, bu insan biraz sert bir insan olabilir. O iş yerinde görüşmeye gittiğin insanlar çok otoriter de olabilir. Öte yandan da o insanın yaşadığı hayal kırıkları onu bu hale getirmiş. Bu kişiyi unutamayacağını söyleyebilirim. Kısacası sizi etkileyecek. İlla ki hani şey anlamda değil yani. O kişinin etkisinde kalacaksınız. Gerekli gereksiz bahanelerle bir şekilde o kişiyle bir iletişime geçmeye çalışacaksın. Ama aranızda böyle hep bir duvar da olacak. Bu duvarı yıkmak da gerekiyor açıkçası. Yıkmak da biraz sizi zorlayabilir. Ama yaşayacağınız duruma değecek. Yoksa böyle hırsını yanlış alanlarda kullanırsın. Göstermen gereken yeteneklerini öne çıkar. Doğru yerde, doğru kişiyle irtibata geçersen, öncelikle yapacak, yapabileceklerini belirlersen, bunları nasıl gösterebileceğinin yolunu bulursan, e, sakin ve sabırlı olup hedefini belirlersen, hayallerine ulaşmanda kimse engel olamayacak. Sorumluluklarının bilincinde olduğunu söyleyebilirim. Disiplinle yol alacaksın çünkü arzu ettiğin gibi bir şeylere, işe sahip olacaksın. Evet, yakın çevrenizin size böyle bir şeyi diretmesi yüzünden farklı düşünceler içine girdiğini de gösteriyor kartların. İstemediğin bir şeyi yapmanız için üzerinizde bir böyle hani psikolojik bir baskı hissediyorsunuz ama bu baskıyı çok da önemsemediğinizi söyleyemem. Önemsiyorsunuz çünkü. Kafanızda böyle işinizle ilgili bir hani plan var. Her ne kadar böyle karışan eden olsa da bu planı uygulamaya kararlı olduğunu da söyleyebilirim. Öyle görünüyorsun çünkü kartların öyle söylüyor. Etrafındaki sesler açıkçası sadece böyle planının devreye girmesini biraz öteleyebilir ama engelleyemez. Aşktan yana da hani güzel bir dönem yaşayacağınızı söyleyebilirim. İlişkiyi ileriye doğru götüreceğinizi de söyleyebilirim.
Böyle kafa gerektiren işler, eğitim hayatın, sosyal çevrenle ilgili küçük küçük böyle değişiklikler, ilerlemeler de olabilir. Kimsenin görmediği bir ayrıntı veya gerçeği fark edip bunu böyle duyurmak da isteyeceksin. Böyle ektiğin şeylerin filizlendiğini göreceksin. Şu anda böyle farkında olmayabilirsin. Şüphelerden, olumsuz zihniyetlerden kendini sakın. Hayalinin gerçekleşmesi için yapman gerekenleri yap. Hayaline kavuştuğunu düşün. Hatta ötesine bile geçtiğini kendine kanıtlarsan çok iyi olur balık burcu arkadaşım. Bu arada kehanet destenizden gelen mesajınız ne diyor? Özünüz büyülü. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyor. Büyünüze inanın diyor. Evet, büyünüze, gücünüze, enerjinize inanın, güvenin balık burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.